Hubble yasasıyla artık galaksilerin uzaklaşma hızları tespit ediliyor ve hangi galaksinin hangi tarihte nerede olacağı öngörülebiliyor.
Forever changed the way we view our place in the universe.
Sonra zamanı geri sarıyorsunuz. Bu balona stickerlar yapıştırayım. Yıldızları temsil etsin. Şu haldeyken bir de Sünger Bob ekleyeyim. Sünger Bob biraz fizik matematik biliyorsa bu balonun bir süre önce daha küçük olduğunu hesaplar. Noktalar arasındaki mesafenin uzama, genişleme ivmesini bulur ve şunu der. Bu balon 90 saniye önce sönük olmalı. İşte evrenin yaşı böyle hesaplanıyor. Teorik fizikçiler çok yüksek matematik uygulamalarıyla evrenin yaşını bu yolla hesaplıyorlar. Yani birisi güneşin ışığını bir düğmeyle kapatsa bizim bundan 8 dakika sonra haberimiz olacak. Güneşe en yakın yıldız sistemi Alpha Centauri'dir. Işığı bize 4 yılda gelir. Bu şu demek, bu yıldız sistemi şu an patlayıp yok olsa bizim bundan 4 yıl sonra haberimiz olacak.